Kalbiniz paramparça mı? İhanetin soğuk pençesinde mi kıvranıyorsunuz? Yoksa derin bir acı göğsünüzü kemiriyor mu? Bu, insan olmanın kaçınılmaz bir parçasıdır. Ancak bu acılarla baş etme gücü sizin ellerinizde. Stoacılık, sizi öfkenin ve intikam arzusunun pençelerinden kurtarıp içsel huzuru bulmanıza rehberlik edecek bir felsefedir. İntikam, ruhunuzun yükünü ağırlaştırmaktan başka bir işe yaramaz. Stoacılar, acıyı dönüştürmek için çok daha güçlü bir yol öneriyor. Kendinizi geliştirmek ve duygularınızın efendisi olmak. Stoacı filozof Epiktetos'un ünlü sözü, bu anlayışın temelidir. Sizi inciten şey değil, o şeye verdiğiniz tepki sizi yaralar. Hayattaki hayal kırıklıkları ve kalp kırıklıkları kaçınılmazdır. Ancak bunlara nasıl tepki vereceğiniz tamamen sizin kontrolünüzde. İntikam düşünceleri kırgınlığınızı gidermek yerine zihninizi daha da karmaşıklaştırır ve huzuru bulmanızı engeller. İlk adım, duygularınızı kontrol altına almak ve onları yönlendirmeyi öğrenmektir. Kendinize sorun, bu acı bana ne öğretiyor? Bu deneyim beni nasıl daha güçlü biri yapabilir? Zorluklar engeller değil, kişisel gelişiminize hizmet eden fırsatlardır. İntikam, zayıflığın ve kontrolsüz bir zihnin tepkisidir. Gerçek güç ise acılara rağmen sakin kalabilmek ve kendinizi geliştirmektir. Sessizliğinizi gücünüz olarak görün. Roma İmparatoru ve Stoacı filozof Marcus Aurelius'un sözlerini hatırlayın. En büyük intikam daha iyi bir insan olmaktır. Birisi sizi kırdığında ya da hayal kırıklığına uğrattığında ona verdiğiniz tepki sizi tanımlar. Sessizlik zayıflık değil, olgunluk ve gerçek gücün bir göstergesidir. Başkalarına kendinizi kanıtlamaya değil, kendi potansiyelinizi açığa çıkarmaya odaklanarak hayatınıza yön verin. Hayallerinizin peşinden gidin, hedeflerinizi gerçekleştirin ve enerjinizi kendinizin daha iyi bir versiyonunu yaratmaya harcayın. En anlamlı cevap kelimelerde değil, başarılarınızdadır. Çünkü eylemleriniz sözlerden çok daha güçlüdür. Kendini geliştirmenin gücünde. Gerçek asaleti kendimizde ve başkalarının eylemlerine verdiğimiz tepkilerde buluruz. Başkalarının sözleri veya eylemleri bizi yaralasa da onları kendi değerimizden mahrum bırakmasına izin vermemeliyiz. Çünkü kendimiz için yaşıyoruz ve içimizdeki ışığı korumak bizim sorumluluğumuzdur. Stoa felsefesi odak noktamızı yalnızca kontrol edebildiğimiz şeylere yöneltmemizi öğretir. Başkalarının eylemleri bizim kontrolümüz dışında kalsa da onlara nasıl tepki vereceğimiz tamamen bize bağlıdır.
Enerjimizi dış etkenlerden ziyade kendi gelişimimize yönlendirerek daha anlamlı ve huzurlu bir yaşam sürdürebiliriz. Yeni bir hobi edinin, yaratıcı yönünüzü ortaya çıkarın. Bir enstrüman çalın ya da yazmaya başlayın. Bu uğraşlar ruhunuzu besleyecek ve içsel gücünüzü besleyecektir. Kendini geliştirme sizi daha iyi bir birey haline getirirken aynı zamanda karşılaştığınız her zorluğa karşı daha dirençli ve bilinçli bir tutum geliştirmenizi sağlar. İntikam yerine büyümeyi seçin. Hayatınızı başkalarının eylemlerine göre değil, kendi değerlerinize ve hedeflerinize göre şekillendirin. Kendinizi geliştirmek için kişisel hedefler belirleyin, yeni şeyler öğrenin ve zihninizi güçlendirin. Bedeninizi sporla güçlendirin, zihninizi meditasyonla sakinleştirin. Hayalleriniz için küçük adımlar atın. Bu süreç içerisinde sizi inciten kişinin hayatınızdaki öneminin zamanla azaldığını göreceksiniz. Affedin ama unutmayın. Stoacılık, affetmenin ruhu hafifleten ve özgürleştiren bir erdem olduğunu öğretir. Affetmek, yapılan hataları haklı çıkarmak değil, yaşananları geride bırakmak ve onların sizi tanımlamasına izin vermemek anlamına gelir. Kendini geliştirme yolunda ilerledikçe öfkeye teslim olmanın ve her gün daha iyi bir insan olmanın en büyük zafer olduğunu anlayacaksınız. Uzun süredir ertelediğiniz bir projeye başlayın, hayatınıza yeni bir anlam katın. Yıkıcı düşünceler yerine pozitif eylemlere odaklanın. Kendinizi affedin ve başkalarını affetmeye çalışın. Stoacılığın gücünü kucaklayarak huzurlu, anlamlı ve tatmin edici bir hayat yaşayabilirsiniz. Geçmişin yükünü omuzlarınızdan atarak kendinize en büyük iyiliği yapın. Kin ve öfke sadece sizi geçmişe zincirler. Oysa affetmek bu ağır yükten kurtulmanın hayati bir anahtarıdır. Affetmek zayıflık değil, aksine güçlü bir eylemdir. Başkalarının hatalarının ruh halinizi esir almasına izin vermemek demektir. Kendinize sorun. Bu olayı zihninizde tekrar tekrar canlandırmak size ne kazandırıyor? Eğer hiçbir faydası yoksa affetmek hem mantıklı hem de sağlığınız için faydalıdır. Ancak affetmek unutmak anlamına gelmez. Geçmiş hatalardan ders alarak gelecekte benzer durumlarda daha sağlam duracaksınız. Geçmiş değerli deneyimler sunar. Kime güvenmeniz gerektiğini, kimden uzak durmanız gerektiğini anlamanıza yardımcı olur. Şunu unutmayın. Sizi üzen deneyimler bugünkü güçlü karakterinizi oluşturmuştur. Kendi değerinizi bilmenize yardımcı olmuştur.
Stoacı filozoflar kendi değerimizi başkalarının sözlerine veya davranışlarına bağlamamamız gerektiğini öğretirler. Epiktetos'un dediği gibi, başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüklerini kontrol edemezsiniz, ancak kendinizi nasıl gördüğünüz tamamen sizin elinizdedir. Bu yüzden dış etkenlerin sizi tanımlamasına izin vermek yerine kendi içsel değerlerinizi keşfetmeye odaklanın. Her gün kendinize şu sözleri hatırlatın: Kendi iç huzurumu ve mutluluğumu seçiyorum. Unutmayın, başkalarının davranışları veya sözleri sizin kim olduğunuzu belirlemez. Onların hataları asla sizin değerinizi azaltamaz. Bu süreci kendinizi geliştirmek, yeni hedeflere odaklanmak ve potansiyelinizi ortaya çıkarmak için bir fırsata dönüştürün. Kendi değerinizi bilmek, başkalarının davranışlarına bağımlı olmaktan kurtulmak demektir. İçinizdeki güç ve değer sizin kontrolünüzdedir ve başkalarının etkisiyle değişmez. Bu deneyimden sonra kendinize daha fazla değer verin. Sizi kıran kişinin davranışları onların kim olduğunu gösterir, sizin kim olduğunuzu değil. Hayatı dolu dolu yaşamaya devam edin. Kendi yolunuzu kendiniz çizin. Hayatın zorlu virajlarını aşarken bu deneyimleri değerli dersler olarak kucaklayın. Gerçek benliğiniz, yaşadığınız tüm zorlukların toplamından çok daha fazlasıdır. İnancınızı asla yitirmeyin. Ben değerliyim, ben yeterliyim sözlerini her daim kalbinizde tutun. Zorluklar karşısında kendinizi küçümsemeyin. Aksine her engel kendini geliştirmek için bir fırsattır. Sizi yıpratmaya çalışanlara intikamla karşılık vermek yerine başarınıza odaklanın. Çünkü gerçek intikam hayatınızda ilerleyerek ve kararlılıkla hedefinize ulaşmaktır. Stoacı felsefe, olumsuz duygulara kapılmak yerine gelişimimize ve daha iyi insanlara dönüşmemize odaklanmamızı öğütler. Marcus Aurelius'un sözleriyle en etkili intikam ötekine benzemek değil, özgünlüğünü korumaktır. Geçmişteki kırgınlıkları ve acıları sizi harekete geçiren bir motivasyona dönüştürün. Çünkü geçmişin zorlukları gelecekteki fırsatların basamak taşlarıdır. Kendinizi daha iyi tanıyın, yeni beceriler edinin, büyümeye devam edin ve hedeflerinize sarsılmaz bir kararlılıkla ilerleyin. Hayatınızda yapacağınız iyileştirmeler yalnızca sizi mutlu etmeyecek, aynı zamanda sizi yaralayanlar için de bir ders olacaktır. Ancak amacınız onları etkilemek değil, kendi potansiyelinizi keşfetmek ve en iyi halinize ulaşmaktır.
Başarıya odaklandığınızda geçmişin izleri solup geleceğin parlak ışıkları belirir. Engellerin sizi durduramayacağını, hatta güçlendireceğini göreceksiniz. En önemlisi kendiniz için en iyi versiyonunuzu yaratacak ve iç huzura kavuşacaksınız. Kırık kalbinizle barışın. Çünkü kırık bir kalp, duygusal derinliğinizin ve insanlığınızın bir ifadesidir. Bu acı, yaşadığınız anın bir parçasıdır ve sizi daha bilge ve dirençli bir bireye dönüştürür. Zorlukların ve acının bizi güçlendirdiği, daha dayanıklı hale getirdiği fikrini benimseyen Stoacılar, her şeyin gücümüzün elinde olduğunu hatırlatırlar. Kalbinizdeki kırıklıkları sizi daha iyiye götürecek bir yolculuğa dönüştürün. Kalp kırıklıkları bizi zayıflatan darbeler gibi görünse de aslında kendimizi daha derinlemesine tanımamızı sağlayan değerli fırsatlardır. Bu süreçte kendinize karşı nazik olmak esastır. İlk adım kalbinizin kırıldığını kabul etmektir. Bu, iyileşme yolculuğunda vazgeçilmez bir adımdır. Yaşadığınız acı size hayatın kıymetini ve gerçekten değer vermeniz gerekenleri gösterir. Acınızı bastırmak yerine onu kucaklayın ve hissettiğiniz her duyguyu yaşamaktan korkmayın. Çünkü bu duygular sizi insan yapan önemli parçalarınızdır. Başlangıçta acı, dayanılmaz bir yük gibi hissettirebilir. Ancak uzun vadede gerçek çözüm kendinizi kontrol etmek ve affetmektir. Hayatınızı iyileştirmek için atacağınız her adım kendinizi yeniden inşa etme yolunda önemli bir taştır. Stoacılar kalp kırıklıklarını güç ve bilgeliğin kaynakları olarak görmemizi öğütlerler. Unutmayın, bu süreç güçlü bir ruh geliştirmek için bir fırsattır. Bu zorlu dönemden dersler çıkararak daha dirençli ve anlayışlı bir birey olarak çıkabilirsiniz. Bu içerik size ilham verdiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.